Eksik gördüğümüz bölgelerde ilk önce yapacağımız çalışmalar. Arkasından da yine transfer döneminin getireceği değişiklikler mutlaka olacak. Bugün şu anda ilk etapta hemen orta saha için bir çalışmamız olacağını söyleyebilirim.
Neresi eksik gördüğünüz bölgeler?
Limitler açıklandı bugün biliyorsun. Bu da bize bir hareket kabiliyeti tanıyor. Tabii ki burada biz bu limitler içerisinde bu parayı sınırsız şekilde kullanacağız diye bir şey yok. Çünkü bize emanet edilmiş bir bütçe var. Bizim görevimiz bu bütçe içerisinde, şartlar dahilinde en iyisini yapabilmek. Ama şunu söyleyebilirim. O zamanlar da ben bunu söylüyordum. Galatasaray taraftarının gurur duyacağı, Galatasaray formasını giydiği ve sahaya çıktığı zaman onları heyecanlandıracak, başarı için aç ve bunu buraya getirecek olan oyuncuları biz tabii ki takımımıza katacağız. Bu bir süreç. Ben şu anda bugün resmi olarak bu göreve başlıyorum ve bundan sonra zaten artık önümüz açık. En doğru isimleri piyasanın da şartlarıyla. Çünkü ekonomik durum, pandemi, kulüplerin gelirlerinin durumu da ortada. Bunlar 5 sene önce konuştuğumuz zamandan şu anda çok daha farklı. Dolayısıyla o dönemki çalışmalarımızdan kat be kat daha inceleyip sık dokumamız gerekecek. Kulübü bir takım mali yükümlülükler arasında içine soktuğumuz zaman çok daha fazla dikkatli olmamız lazım. Ama bununla beraber başarıyı getirebilecek yatırımları da yapmamız lazım. Galatasaraylılar emin olsunlar. Bize verdikleri, yönetimimizin bana sunduğu bu görevde ben bu dengeyi sağlayabilmek için elimden geleni yapacağım.
Galatasaray'ımızı mali açıdan çok rahatlatacak ama bizim kalbimizi çok incitecek, çok kıracak satışlar olacak mı?
Şöyle söyleyeyim. Şimdi her ayrılık tabii ki Galatasaray'da kalbimizi kırar. Ama bu sonuçta profesyonel futbol. Yani burada oyuncularımız elbette ki kimisi bizde yetişecek, oynayacak, A takıma gelecek, yeşerecek. Ondan sonra bambaşka yerlere transfer olacaklar. Benzer şekilde bir takım oyuncuları biz alacağız. Onlar da başka yere gidecekler. Profesyonel futbolun artık cilvesi bu. Dolayısıyla biz ayrılırken düzgün bir şekilde hem mali anlamda şartları sağlayabiliyorsak hem de oyuncularımız gitmek için doğru yerler bulduysa bunlara elbette ki izin vereceğiz. O zaman da o giden oyuncularımızın yerini en az onlar kadar kapatacağına inandığımız oyuncular yapacağız. Şu anda benim bildiğim kadarıyla kulübümüze gelmiş oyuncularımızla ilgili resmi bir teklif yok. Bu gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Çünkü bu geçiş döneminde hepimiz biliyoruz ki futbol camiası da biraz bekledi. Kulüpteki işte başkanımız, yönetimimiz teşkil etsin, futbol ekibi kurulsun, ona göre hareket edelim diyor.
Evet.
Dolayısıyla böyle şeyler olabilir. Biz hep ileriye bakıyor olmamız lazım. Çünkü tekrar söylüyorum, sonuçta bu profesyonel bir oyun ve bunun bir takım kuralları var. Bunun içerisinde de ekonomi bazen oyuncuları alıp bazen satmaktan da geçiyor. Biz ne zaman Galatasaray'ın menfaati gerektirirse o zaman bu şeyleri yaparız. Bazen de Bazı ayrılıklar ekonomik anlamda yük getirebiliyor. Burada da ne kadar az zarar edebilirsek o bizim için karlı olabiliyor. Sonuçta bu bir denge işi.
Hı hı.
Ama taraftarımız dediğim gibi gönüllerini ferah tutsunlar. Biz mutlak surette hep söylüyorum kazanma odaklı, şampiyonluk için oynayan ve onların gurur duyacağı bir takım kuracağız.